İsmail Ağa cemaatine yakınlığıyla bilinen Erenler Vakfı İstanbul'da, İstanbul'un göbeğinde medrese açmaya başladı. 1997 yılında kurulan vakıf şimdi İstanbul'un göbeğinde medrese eğitimleri vermeye başladı. Medrese eğitimlerinin yanında iki şey daha yapıyor. Okul öncesi eğitim kurumu ve Sibyan mektepleri açıyor. İstanbul'da 12 yerde kurduğu yerlere bir bakalım. Fatih, Arnavutköy, Beyoğlu, Beykoz, Sarıyer, Beylikdüzü, Ataşehir, Üsküdar, Şişli, Şile, Sultangazi ve 4. Levent. İstanbul Valisi, İstanbul Milli Eğitim Müdürü, bundan haberiniz var mı? Haberiniz varsa ne işlem yaptınız? Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu gelişmelerden haberi var mı? Milli Eğitim Bakanı Sayın Mahmut Özer, yıllardır devam eden bu uygulamaya, yani tarikatların, cemaatlerin, vakıfların laik, demokratik, bilimsel ve kamusal eğitimin içini boşaltması ve medrese eğitimlerini hızla yaygınlaştırması sizin gözünüz önünde cereyan ediyor. Bugün köy enstitülerinin kuruluşunun 82. yıl dönümü. Köy enstitülerini Cumhuriyet Halk Partisi heyeti olarak gezmeye başladık. Köy enstitüleri viraneye dönmüş. Fikrini yok edemediniz. Şimdi fiziki koşullarını yok ederek bunu ortadan kaldıracağınızı zannediyorsunuz. Ama unutmayın ki Cumhuriyeti kuranlar Cumhuriyet'in temelini eğitim devrimleriyle atmışlardır. Biz laik, demokratik, bilimsel ve kamusal eğitim mücadelesini bırakmadık ve bırakmayacağız. Köy enstitülerinin binalarını yeniden toplumun bilincine çıkartacağız. Sizin medrese eğitimlerine yol verdiğiniz, tarikatların, cemaatlerin, vakıfların inisiyatifine bıraktığınız eğitim anlayışını biz tanımıyoruz ve tanımayacağız. Köy enstitüleri binalarının yok oluşuna seyrediyorsunuz ama İstanbul'un göbeğinde tarikatların, cemaatlerin, vakıfların medrese açmalarına da göz yumuyorsunuz.